Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, ben Hüseyin Çetiner. Bugün de Avcılar'dayız. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olun. Teşekkürler.
C H P.
Neden C H P abi?
Ben doğuştan C H P'li olduğum için. Ha.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni kesinlikle.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
AK Parti'den çok çektik onun için.
AK Parti çok çektik.
Evet.
Peki.
H D P.
H D P.
Evet.
Neden H D P?
H D P haksızlık yaptığı için. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Nedeni var mı kardeşim ya? Yani niye AK Parti'ye verelim?
Biz herkese soruyoruz. AK Parti'ye diye de soruyoruz. Nedeni soruyoruz.
Ya de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Tamam. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Parti.
Neden AK Parti?
Ben hep AK Parti'ye veririm. Çünkü sözünün her zaman arkasında durmuştur.
Tamam.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Benim e, hepsi e, ailem, sülalem, herkes C H P'yi destekliyoruz. Sonuna kadar.
O, Ondan dolayı.
Çocuklarım da evet. Her zaman o.
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Sadece C H P'ye.
Yani
Yani şu, an, şu anki iktidardan faydalı bir şey göremiyoruz. Şu anki şartlardan baktığımız zaman aldığımız para, geçinme şartlarımızdan dolayı. Ondan dolayı.
Peki.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Hem memleketi korumak, hem sosyal demokrat olmak, hem işçi, memuru, emekliyi, bütün işlemleri korumak o ona düştü.
Peki.
Şu an bağımsızım. Yani o konuda bir partiyi desteklemiyorum. Fakat İyi Parti derdim herhalde.
Neden İyi Parti efendim?
Diğerlerine nazaran daha iyi olduğu için.
Hayır için.
Her zamanki gibi AK Parti.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Her zaman ben sağ görüş insan olduğum için, yaptıklarını beğendiğim için.
Peki efendim.
Hangi partiye derken yani?
AK Parti, C H P, M H P, Refah hangisi yani?
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Cumhuriyet Halk, ben normalde eski Refahlıyım ama şu anki gidişattan memnun değilim. Yani. Onun için ben giden seçimde C H P'ye verdim, şimdi de C H P'ye vermeyi düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririm.
Neden? Daha var. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü işçi haklarını savunan en ideal parti, demokrasiden yana, cumhuriyetten yana, Atatürk'e bağlı parti, Atatürk'ün kurmuş olduğu parti.
Ondan dolayı C H P.
Evet.
Ee, ama bunu söylemek çok etik değil. Ama şöyle söyleyeyim.
Söylememe de bir cevap yani.
Ha, şöyle söyleyeyim, sol görüşlü olduğumu söyleyeyim sadece.
Bizim için bir cevap.
Evet e, ama yani şey olarak etik olmaz. Aslında şu anda beni çok mecliste des, e, böyle şey yapan, anlatan bir parti yok ama tabii mecbur kaldığımız partilere veriyoruz.
Ben şeye veririm, muhaliflere veririm.
Muhalif C H P mi, Gelecek Partisi mi, Yeniden Refah mı?
C H P'ye veririm. C H P.
Neden C H P efendim?
C H P'yi bir deneyelim bakayım. Yıllardır hiç iktidar olmadı. Çok dürüst bir adam var başında. Bir deneyelim bakayım.
Tamam.
Tabii ki C H P, Cumhuriyetçiyiz biz. Herhalde ki Atatürkçüyüm de, baba dede de Atatürkçü. Herhalde C H P. Çünkü kazanacağımızı onunla beraber e, bütün olumsuzluklar bir bir silinecek.
Peki neden C H P?
Yani e, olumsuzluklar yok olacak, düzene girecek. Yani nasıl diyeyim size? Her şey düzelecek, çok güzel olacak. İmamoğlu'nun dediği gibi.
Direktmen reisimize vereceğim.
Reisimiz?
Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Erdoğan. Ondan başka adam yok ki.
E sen biraz sen biraz Kılıçdaroğlu yalan söylemiyor dedin.
Abi bir dakika konuşuyoruz burada.
Dur söylesin.
Bir, bir dakika konuşuyor. Sen müdahale etme bir kere bana. Herkes özgürdür.
Tamam sen görüşme söyle. Reise vereceksin.
Şunu diyorum. Diyorum ki Allah benim ömrümden alsın, onu ömrüne koysun. Bu mübarek günde Allah'tan dilerim.
Tamam.
AK Parti'nin karşısındaki olan ittifaklara oy vermeyi düşünüyorum.
Neden bu kadar keskinsin abi?
Neden abi? Ortam bu. Yani nasıl oluyor abi? Yani görüken köy kılavuz ister mi?
Abi AK Parti'ye baktığın zaman güllük gülistanlık, yol var, köprü var, üniversite var, havalimanı var. Yani her şey var diyorlar.
Yapılması gereken şeyi yapıyor.
Ama tamam. Öncekiler yapmadı, biz yaptık diyorlar.
Nerede yapmadın? Bütün Cumhuriyet'in kurduğu kitleri sattılar ya.
Geleceğim abi.
Ya nasıl olur? Bütün havalanlar falan otuz sene verdiler adamlara, yap devleti.
Ben şimdiye kadar C H P'nin önünden geçmedim, tamam mı? Şimdiye kadar. Ben yemin ettim ki daha sağ tarafa oy vermemeye.
Neden efendim? Niye kızgınsınız?
Vermem. Bütün bütün serbestliği hırsızlara veriyor. Alavere, dalavere, üçkağıtçılık vermiyorum. Bundan sonra da C H P'ye vereceğim. Geberene kadar da C H P'ye vereceğim.
Neden C H P? Kızdınız mı öbürlerine?
Kızdım. Adamın yönü belli. Adam diyor ki ben sosyalim, tamam sosyal sosyal kabul ediyorum. Sen hem şey görünüyorsun, Müslüman görünüyorsun, hem alavere, dalavere, bütün üçkağıtçılıklar, bütün şeyler hep senin elinde.
Müslüman.
Yok öyle bir şey.
Peki. Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Vallahi benim öyle bir yani şeyim yok.
Düşünceniz mi yok daha?
Yani düşüncem şu, sosyalist bir parti olursa ancak ona oy veririm.
Peki Türkiye'de Sosyalist Parti hangisi sizce?
Şu anda yok.
Bazı H D P'ler H D P Sosyalist Parti diyorlar ya da işte Türkiye...
Yok yok, ben ona inanmıyorum.
Hiç mi yok?
Hayır.
Oy kullanmayacak mısınız?
Yok, geçersiz para ödememek için geçersiz kullanıyorum.
Boş atacaksınız. Siz izliyor musunuz? Nasıl buluyor? Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Çok güzel, çok güzel. Önemli olan halka doğruları yansıtmak.
Biz aynen yansıtıyoruz.
Aynen. Doğruları yansıtmak iyi bir şeydir.
Siz de beğeniyorsunuz bizi.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Sorumu hemen sorayım.
Tabii.
Yarın bir erken genel seçim olsa efendim hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Hangi partiye derken şu anda meselesi partilerin arasında fark şu. Yani halk için kim çalışıyorsa önemli olan o.
İşte sizce kim çalışıyor? Siz kimi yakın buluyorsunuz? Onu soruyorum.
Şu anda ben erken seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi'ni en azından onu görüyorum. Halk için, tabii emekliler için, yoksullar için mücadele ediyor elinden geldiği sürece. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de aynı.
O zaman özetle Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksiniz diyorsunuz. Peki efendim.
Ben C H P'ye veriyorum.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Şimdi yirmi senedir burada duruyorlar başta. AK Parti duruyor. Kime ne yapmış onu soruyorum ben.
Diyorlar ki biz köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık.
Abi köprü kimin parasını yaptı? Kimin parasını yaptı? Ben geç...
Eskileri de, eskileri de vergi alıyordu diyor. Onlar yapmadı, biz yaptık diyorlar.
Hayır ya, köprü yaptı paralı, ben paralı geçiyorum kardeşim. Bana ne faydası olmuş?
Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim yaptı.
Ama işte diyorum yüksek.
Yüksek.
Ben o ben o parayı zaten veremiyorum ki ya. Geçsem de veriyorum, geçmesem de veriyorum ben o parayı benden alıyorlar.
Yanlış bir sistem diyorsun o.
Tabii yanlış sistem.
Çok zor soru.
Neden? Aslında soru zor değil ama
Beyan etmek zor.
<laughs> o da bizim için bir cevap. İpuçları verin. Yani korkuyor musunuz efendim? Vatandaş korkuyor mu?
Ben neden korkacağım?
O zaman niye söylemiyor A parti B parti değil?
Ha öyle pa- parti ismi mi?
Tabii tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ha. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
E çünkü demokratik, aydınlık, laik, Atatürkçü bir tek parti o var.
Ondan dolayı C H P.
E tabii yani bak sokaklarda özgürce geziyor insanlar. Oturuyorlar, kimse kimseye müdahale olmuyor.
E bu AK Parti'nin sayesinde değil mi? on sekiz yıldır AK Parti iktidar.
Ha, AK Parti'nin sayesinde.
Vatandaş yürüyorsa. Hayır, açmak için söylüyorum yani. Sizi biraz tahrik etmek için istiyorum.
Açalım. Ya tahrik etmeyin. Ben e, e, yaşadığım ülkeyi tanıyorum bütün bölgeleriyle.
Estağfurullah.
E, ben mutlu değilim. Mevcut iktidardan mutlu değilim.
Peki efendim, mevcut iktidarın sizi en çok rahatsız eden üç icraatını sayın dersek mesela ne aklınıza geliyor hemen? Neden memnun değilsiniz?
Yol yaptık, köprü yaptık, hastane yaptık.
Üç tane yeter diyorsunuz.
Yeterli mi?
Evet.
Vallahi şu an hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun dediğiniz zaman şu an dünyanın düzeni bozuk. Yani dünyanın düzeni bozuk dediğimiz zaman dünyanın ekonomisi bozuk.
Nasıl dünyanın düzeni bozuk efendim?
İşte dolar oldu yedi bin lira, altın oldu dört yüz elli lira gramı, euro oldu sekiz bin lira. O yönden dünyada ne siyaset kaldı ne ekonomi kaldı. Şu an işte pandemiden dolayı ülkemizde hiç kimse bu olaya uymuyor, mesafesine uymuyor. İşte sahillerdeki olaylar, otobüslerdeki olaylar.
Abi biraz geniş cevap olmadı mı?
Evet, tabii ki siz televizyoncusunuz. Siz geniş cevap sorduğunuz için geniş cevap vereceğim. Şu an e, mevcut hükümet yani İyi gidiyor. İyi gidiyor dediğim zaman ekonominin <laughs> haricindekilerinde, ötekilerinde erken seçimi ülkeye tekrar bir kaosa sokmaya gerek yok.
Ya da yarın seçim günü diyelim. Hangi parti? Tercihiniz var mı?
Yani hangi parti dediğin zaman ki şu şekilde daha öyle bir şey düşünmedim yani seçim olmadığı için ama e, soruların içerisinde bir şey bulabilirsen o var.
Biz yarın diyoruz mesela, soruyoruz, söylemeyebilirim, açıklamak istemiyorum, kararsızım. A parti, B parti denilebilir.
Hayır, hayır, şu anki hükümetten memnunum diyorum.
Memnunsunuz. Ha, hükümete memnun.
Evet, evet.
Şu anda benim bu ne, nerede çıkıyor abi?
YouTube kanalında yüz altmış bine yakın abonesi var. sekiz yıldır sokak röportajı yapıyoruz. Her gün bir ilçedeyiz. Bugün de Avcılar'a geldik efendim. İstanbul Times T V. Videolarımıza mutlaka rastlamışsınız.
Anladım. Valla bugün benim C H P'yi tercih ederim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Yani bence doğruları anlatan tek parti şu an Türkiye'de. Bütün doğruları.
Tamam.
Bu cumhuriyeti kurmuştur ben, yani benim gözümde.
Hı hı.
Yani bence bütün bu ülkenin en kavuştuğu, sahip olduğu her şeye Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde olmuştur. Daha öte ne diyebilirim?
Peki AK Partileri diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin çakmış çivisi yok. Bunlara ne dersiniz?
Peki on, ben onların hangi çivisi çakıldığını bilmiyorum da
Çakılı çivisi yok derler. Yok yok, C H P siz her şeyi C H P yaptı diyorsunuz. Onlar diyor ki C H P bu ülkeye hiçbir şey yapmadı diyorlar. Mesela Cumhuriyeti kurdu diyebilir.
onların görüşüne saygı diyebilirim. Tabii ki Cumhuriyeti kurdu. Yani bütün her şey, bütün kadınların her şey hepsi C H P'nin sayesinde bu haklara bütün herkes kavuştu. Yani daha ne yapabilir ki C H P? Bir, bizim babamız bize bir yerde bile e, ufak böyle bir arsa kalınca onlara şükür diyoruz dedelerimize. Bu C H P Atatürk bize koskocaman cumhuriyeti bıraktı, ülkeyi bıraktı. Gene adamı kötülüyoruz. Yani bunu ne diyebilirim ki?
Tabii ki C H P'ye vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Çünkü AK Parti çok uzun dönemdir iktidar. Fakat e, artık halkın çıkarlarını gözetmiyorlar. Ve en önemlisi şu son e, Pınar Gültekin olayında İstanbul Sözleşmesi şart bizim kadınlarımız için ve bunu onların desteklemesi gerekiyor. E, bütün empatilerini kaybettiler. Yani bizim gibi düşünemiyorlar artık. Devleti yöneten insanların halk gibi düşünmesi lazım. Eğer ki Osmanlı ceddinden geldiklerini söylüyorlarsa Osmanlı padişahları tedbiri kıyafeti değiştirip halkın arasına girip halkın ihtiyaçlarını gözetirdi. Kesinlikle şu an öyle bir dönemde değiliz.
Koptu mu halk AK Parti halkın?
AK Parti halkın içinden geldi. Ee, Cumhurbaşkanımız Erdoğan halkın çocuğu, öyle yetişti. Fakat e, maalesef ki ben danışmanlarının onu yanlış yönlendirdiğini düşünüyorum. Halk hakkında bir fikirleri yok, yani saraylarla olmuyor bu iş maalesef. C H P'ye neden oyumu veririm? Çünkü C H P çok değişti, çok hızlı bir sürece girdi. Bunun başını Muharrem İnce yapmıştır zaten. E, ilk ayaklanmayı Muharrem İnce yaptı. Sonrasında İmamoğlu devraldı. İmamoğlu'nun sempatik tavırları sayesinde ki biliyorsunuz Canan Kaftancıoğlu danışmanlığını yaptı.
Onun sayesinde çok güzel bir evreye geldiler ve nitekim haksızlığa rağmen e, belediye başkanımız oldu. İnanıyorum ki o da başa gelecektir. Çünkü Cumhurbaşkanımız da belediye başkanıydı.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü on sekiz senedir AK Parti'nin yaptıklarını gördük. Devletimiz e, insanlara yardım etmedi. Maskeyi bile dağıtamadılar pandemi sürecinde. Yok herkese para vereceğiz dediler. Hiç kimseye yardım etmediler. on lira mesaj göndererek para istediler herkesten. İyi bana gönderdiler yani. Bütün Avrupa, ben Avrupa'da yaşıyorum. Her, hiç başarılı çalışmadı çünkü çalıyorlar.
Başarılı çıkmadı mı AK Parti?
Çalıyorlar, çalıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok.
Ama efendim bizim medyamıza bakarsan Avrupa, Amerika sınıfta kalmış. İşte hastaları tırlarla, bizimki biz süpermişiz gibi görüyoruz.
Onlar çünkü e, yandaş medya istediğini yazıyor yani.
Algı mı var?
Tabii algı var çünkü.
Siz pandemi döneminde Avrupa'da mıydınız efendim?
Buradaydım ben, Türkiye'deydim ve zor dönemler geçirdik yani burada. Avrupa'daki gibi değil yani. Devlet bakmadı yani. Euro olmuş sekiz buçuk lira olmuş. Dolar olmuş yedi lira. Ekonomi nerede?
Ekonomi kötü mü efendim?
Ekonomi daha bir berbat yani. Herkes baksanıza.
Peki ekonomi berbatsa evet. Daire fiyatları arttı, arabada sıra var, cep telefonları ikimisi artmış.
Herkes herkes krediyle alışveriş ediyor çünkü.
Neden?
Avrupa'da hiç kimse bu kadar kredi kullanıp şey yapmıyor. Avrupa'da bir emekli bin beş yüz euro alıyor. Geliyor Türkiye'de yaşıyor. Bizim buradaki emekliler hala emekli parasını alıp çalışıyorlar.
iki yüz euro bile alamıyorlar.
iki yüz euro alamıyorlar. Hala çalışıyorlar. Yazık değil mi bu adamlar? altmış yaşında, altmış beş yaşında adamlar hala sokaklarda onu bunu çalışıyorlar, şey yapıyorlar yani.
Ya aç kalacak ya çalışacak.
Ya aç kalacak ya çalışacak yani.
Peki.